Efendim geçtiğimiz haftada 6 gazeteci tutuklandı. Bu konuyla ilgili görüşlerini almak üzere CHP İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan hattımızda. Efendim hattımızda CHP İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan var. Sayın Aydoğan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Son bir haftada 6 gazeteci tutuklandı. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yine önceki yıllarda olduğu gibi bir kumpasla mı karşı karşıyayız?
Utanıyorum. Özeti bu. Bu ülkede bir parlamenter olarak yaşadıklarımızdan utanıyorum. Demokrasiyi hedeflemiş, insan haklarını hedeflemiş, adaleti hedeflemiş, insanca ve barış içinde yaşamayı hedeflemiş bir partinin milletvekili olarak bugün bunlarla uğraşmak yerine Türkiye'nin geleceğinde refahtan alacağı payı, özgürlüklerden alacağı payı daha da büyütecek bir yerde olmayı arzu ederdim. Sağlıklı yürüyen bir hukuksal süreç olduğunu düşünmüyorum. Bir defa anayasanın 28. maddesi itibariyle baktığımız zaman müthiş bir anayasal ihlalle karşı karşıyayız. Yargılama usulleri açısından baktığımız zaman ilginç süreçlerle karşı karşıyayız. En son Sayın Barış Pehlivan'ın, pardon Murat Ağırel'in tutuklama kararı sırasında bir taraftan yargı erki tarafından hem tahliye hem tutuklama diye bir kararın ortaya koyulması, diğer taraftan yargı erki içerisinden başsavcılığın bunu birilerinin işte kendisinin ihdas ettiği ve sahtecilik suçu işlendiği yönündeki iddiaları, yargının geldiği yer itibarıyla da çok hakikaten beni zorlayan bir süreç. 30 yıl avukatlık yaptım. Avukatlık hayatım boyunca çok farklı onamadığım yargı kararlarını gördüm. Ama Türkiye'de son 15 yıl içerisinde yaşanılanların hiçbirini avukatlık hayatımın daha önceki zamanlarında görmedim. Türkiye'de 12 Eylül sonrasında o halden normale dönüşler sürecinde bile devlet güvenlik mahkemelerinde asla hiçbirini kutsamam. Eleştirme hakkımız saklıdır. Zaten eleştirdik ve eleştiriyoruz. O mahkemelerde bile görülmeyenleri Türkiye önce 2010'lu yıllara doğru yaşadı FETÖ yargılarıyla beraber. Şimdi de hakikaten bunun daha acemicesini şu andaki yargı dünyası içerisinde yaşıyor. Benim çok fazla bir şey söylememe gerek kalmıyor çünkü zaten Yargıtay Başkanı çıktı ki bu Yargıtay Başkanı bu siyasi iktidarın tercihleri içerisinde oraya oturtulmuş bir başkandır. Çıktı, Türkiye'de yargıya güvenin yerlerde süründüğünü söyledi. Bu halde bile bir Yargıtay Başkanı'yla Türkiye'de gerçekten demokrasiyi, özgürlüğü hedeflemiş bir partinin özgürlükçü milletvekilinin aynı yerde buluşturulabilmesini ancak bu iktidar başarabilirdi. Bu iktidarın adalete ilişkin politikaları başarabilirdi. Anayasanın 28. maddesi açıkça ihlal ediliyor. Türkiye'de basın
Efendim o madde nedir? Bilgi verebilir misiniz?
Basın hürdür, sansür edilemez diye başlar o madde. Türkiye'de cenin halinde düşünce cezalandırılıyor. Bakın, bırakın basının hürlüğünü ve sansür edilemez olmasını, cenin halinde düşünce cezalandırılıyor. Bu kardeşlerimizin, bu gazeteci grubunun yargılandığı olay ifşa edilmiş bir olay. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanı Manisa'ya bir MİT elemanının Libya'dan şehit geleceğini söylemiş. Dikkatleri oraya doğru yöneltmiş. Halk orayla ilgilenir hale gelmiş, gazeteciler orayla ilgilenir hale gelmiş. Gidildiğinde orada Milli İstihbarat Teşkilatı kocaman bir siyah çelenk koymuş. Cenazeyi teşhir etmiş, kişiliği, kimliği ortaya koymuş. O köyün muhtarı konuşmuş, o konuşmuş, bu konuşmuş. Parlamenter olarak Ümit Özdağ bunu konuşmuş. Dile getirmiş mecliste basın toplantısıyla. Alenileşmiş bir konuyu yazan gazetecilerin üzerine eğer yürünüyorsa bu artık o konuyla ilgili değildir. MİT Kanunu'nun 27. maddesinin ihlali meselesi bu işin bahanesidir. Burada anlaşılması gereken şudur. Devlet içerisinde yer tutmaya çalışan bazı gruplar kendilerini teşhir edebilecek şekilde belki de kitap yazacak, yazı yazacak, böyle bir çalışma yapacak olanları daha o yayınlar hayata girmeden önce oldukları yerde bastırıyorlar. Anladığım bu. Bana anlatılanlardan özetlediğim, varsayımsal olarak varabildiğim nokta bu. Öbür türlü hukukçu gözüyle baktığımız zaman hiçbir şekilde hiçbir yere varamayacak bir yargılama modeliyle karşı karşıyayız. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün bu dar ve grupçu, ister cemaatler olsun, ister çıkar grupları olsun, kitlelerin elinden kendisini kurtarması gerektiğini düşünüyorum. Sivil, şeffaf, özgürlüklere dayalı, demokrasiye dayalı bir yönetim biçiminin bu ülkede özlediğimiz yönetim biçimi olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle sivil bir iktidarmış gibi görünen yapının içerisinde baskın gruplar kendilerini iyice yerleştirmeye, tahkim etmeye çalışıyor ve faturasını basın emekçilerinin üzerine yıkıyorlar. Bu kardeşlerimizin yayınladıkları konular teşhir edilmemiş olsaydı bu konuyu onlarla beraber aynı şekilde düşünebilirdik. Ama yargılama konuları, yargılamanın sevk maddesi, işlenilen suç vesaire bakıldığında yine tutuklu olmalarını gerektirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Varsayalım ki bu ihlal yapılmış olsaydı bile gazeteciler tutuksuz yargılanabilirdiler. Bazı adli tedbirlerle beraber yargılanabilirdiler. Türkiye'de yargının iktidarın bir kısmının elindeki sopayla yönlendiriliyor olmasını tahammül edilemez buluyorum.
Yani siz özet olarak MİT yasasına aykırı bir davranış değildir bu diyorsunuz.
Şimdi efendim, suçta tipiklik unsuru dediğimiz bir unsur vardır. Kanunda bir tanım yapılır. O ihlal yapıldığı zaman o hukuka uygun mudur, değil midir, hukuka aykırılık unsuru var mıdır diye bakılır. Eğer buradaki hukuka aykırılık meselesi alenileştirmekse, daha önce alenileşmiş olan bir konuyu haber yapma artık hukuka uygunluktur. Hukuka aykırılık taşımaz. Çünkü siz alenileştirmiyorsunuz. Birileri bunu alenileştirmiş, siz oradan haber yapıyorsunuz. O zaman MİT Kanunu'nun 27. maddesindeki Hukuksal anlamda bir ihlal söz konusu değildir. Yani burada yargılama söz konusu olabilecek bir şey yoktur. Kaldı ki böyle bir yargılama olsaydı bile bu gazetecilerin tutuklu yargılanması gerekmez. Bunu söylemeye çalışıyorum. Özgürlükler esastır. Yargılamalarda esas olan özgürlüklerdir. İstisna olan tedbirlerin kullanılmasıdır. Burada bir istisna tedbir olarak başka şeyler kullanılabilirdi. Yurt dışı çıkış yasağı koyulabilirdi. Adli kontrol tedbirleri koyulabilirdi. Varsayalım ki ihlal edilmiş olsaydı bile. Bunların tercih edilmeyip de gazetecilerin cezaevine yönlendiriliyor olması az önce söylediğim olayı akla getiriyor. Burada asıl olan bir ihlalden dolayı yargılama değil, bir belki de fikri anlamda ortaya çıkacak bir düşünceyi cezalandırma.
Hı hı.
Öyle düşünmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuları araştırmak ve takip etmek üzere bir komisyon kuracağı bilgisine ulaştık. Bu doğru mudur?
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi bu konuları birinci günden beri takip ediyor. Genel Başkan Yardımcımız Muharrem Erkek, hukuktan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın yönlendirmesiyle hukukçu milletvekillerimiz bu konuları zaten bir komisyon niteliğinde takip ediyoruz. Bir komisyon kadar verimli bir şekilde takip ediyoruz. İhtiyaç duyulursa bunun adını komisyon olarak da koyar, takibimize devam ederiz. Mesela bu hafta sonuna doğru biz bir grup milletvekili cezaevine gidip gazeteci arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Biz özgürlüklerle ilgili her konuda kolektif olarak takipçi olan bir partiyiz. Bununla ilgili de hiçbir şekilde istisna tanımayız.
Hı hı.
Takip etmeye devam edeceğiz. Türkiye doğru yere oturana kadar da bu takibin hepimiz parçası olacağız.
Peki efendim, kamuoyunda bazı eleştiriler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve muhalefet partilerinin bu konuya kitlesel olarak gerekli tepkiyi vermediği söyleniliyor. Siz bunlara katılıyor musunuz? Kitlesel olarak bir tepki verilecek mi? Bir organizasyon yapılacak mı?
Efendim, kitlesel tepkiden kastınız nedir bilemiyorum ama ben bu
Örgütlerle bir araya gelinerek.
arkadaşlarımızın tutuklanacakları ve sorgulanacakları zamanda sadece ben değil, İYİ Parti milletvekilleri ve HDP milletvekilleri de orada. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de 5-6 milletvekili orada olduk. Zaten orada olmak yeterince bu konuyla ilgili dayanışmayı dile getiriyor. Takip ediyoruz ama biz bir sivil toplum örgütü değiliz. Biz bir siyasi partiyiz. Bu konuyla ilgili o söylediğiniz tavırları daha çok sivil toplum örgütleri, basın emekçilerinin içinde bulunduğu kişiler ortaya koymalı. Biz de siyasi parti olarak onların sahipleneni olmalıyız. Yani sadece siyasallaştırarak bir partinin üzerinden tarif etmeye kalkarsak o zaman sivillik özelliğini yok etmiş oluruz. Türkiye'de bir sivil toplum sindirilmişliği var. Esas üzerinde durulması gereken budur. Gazetecilerin, basın örgütlerinin, sivil her türlü örgütün sindirilmişliği var. Onların bunu sahiplenmesi halinde siyasi partiler onların etrafını korunaklı olarak örmek zorundadırlar. Yoksa sadece siyasi partiler üzerinden bu işi kamuoyu beklerse doğru bir tercih olmaz. Bana göre çok ayakları havada kalacak bir tercih olur. Biz bu işin bir parçası oluruz tabii ki. Olmalıyız, olmaya da çalışıyoruz. Ama asıl olan sivil inisiyatiflerin kendi hak ve hukukunu sahiplenmesidir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim Turan Aydoğan gündemi değerlendirdi. Hoşça kalın.